Evimin içi kan revan içinde ve dışarıda ölümcül bir soğuk var. Bende de birkaç küçük yara ama atlatacağım. Robotlardan birçoğu parçalandı ve kalanları da hareket edemeyecek durumda. Ve ruh halimi iyileştirmek için çubuğa birkaç tane nal attım. Bu nasıl iyileştiriyor çok bir fikrim yok ama iyi geliyor işte. Şu anda acil olarak enerji ihtiyacım var. O yüzden öncelikli olarak nükleer reaktörü onarmaya başladım. Nükleer reaktörü tekrar inşa etmek için gereken bütün malzemeleri topladıktan sonra fark ettim ki bunu yapacak beceriye sahip değilim. O yüzden küçük nükleer reaktörle ilgili çalışmaya başladım. Onun da malzemelerini topladıktan sonra fark ettim ki bunu yapacak beceriye de sahip değilim. O yüzden küçük reaktörleri yapmaya koyuldum ki bu enerji problemimi kısa bir süreliğine çözecektir. Ve ilkini yaptım. Sıra diğerlerine geldi. Tüm küçük reaktörlerin yapımını tamamladıktan sonra enerji problemini bir süreliğine hallettiğimi düşünüyorum. O yüzden parçalanan robotlarımı birleştirmeye koyuldum. Bu arada hala evimin yakınlarında duran aktif ve güçlü bir mekanoid kümesi bulunuyor ve etraftaki canlılara saldırıyor. Bu soruna da en kısa sürede çözüm bulmam gerekiyor. Onardığım mekanoidler evimin dışına çıkıp mekanoid kümesine yaklaşmasın diye hepsini güvenli moda alıyorum. Yani evden dışarıya ayrılamayacaklar. Kendimi de evden ayrılmamak üzere şartlıyorum tabii ki. Ben daha kendimi toplayamamışken çöl ulusundan bir grup daha saldırıya geldi. Ayrıca gayet de kalabalık bir grup. Sağlam robotları da yanıma alıp onları olabildiğince tuzaklara çekmek için tuzak kısmına yürüyorum. Onları tuzaklara çekmek için biraz geciktim. Ama yaptığım plan işe yarayacak gibi görünüyor. Saldırganlar kaçıyor fakat bu sefer de mekanoidler saldırmaya başladı. Tuzaklarda bekleyerek onlara da elimden geldiğince hasar vermeye çalışma niyetindeyim. Son tarette kırıldıktan sonra mekanoidler bana doğru yönelmeye başladılar. Ateş edip geri çekildikten sonra onları diğer tuzaklara çekmeye çalışıyorum. Son bir mızraklı kaldı. Gücüm olmasa da zekamı kullanarak bu saldırıyı da alt etmeyi başarıyorum. Sonra da gidip güzel bir uyku. Bir süreliğine güneş lambalarını kapatıyorum. Çünkü bir güneş lambası tek başına 2900 watt enerji harcıyor. Ardından parçalanan robotlarımı tekrar birleştiriyorum. Yakınlarımdan bir köle gemisi geçiyor. Elimdeki organları bu köle gemisine satmak için sinyal gönderiyorum. Ayrıca hasat edebileceğim bolca da ceset var elimde. Ben robotları yavaş yavaş birleştirmeye koyulmuşken evimin içi tekrar hareketlenmeye başladı. Nihayet bir yaşam belirtisi verdik. Enerji problemim hala ucundan devam ediyor. İnşa mekanoidim tekrar birleştirildiği zaman nükleer reaktör yapılacak ve enerji problemim kalmayacak. İnşa mekanoidi tamamlandı ve nükleer reaktörlerin yapımına başladı. Yakınlarımdan bir egzotik ürün tüccarı geçiyor ve cesetleri hasatlayabilmek için kendisinden teknolojik tıbbi malzeme satın alıyorum. Bu harcadığım 2000 gümüş bana misliyle geri dönecektir. Ev bölgeme başıboş 4 tane koyun geldi fakat mekanoid kümesi onlara ateş edip öldürüyor. Dış duvarı ve tuzakları onarabilmek için güvenli alanımı genişletiyorum. Reaktörümün yapılmasıyla beraber enerji problemim ortadan kalktı. O yüzden güneş lambalarını tekrar açıyorum. Evimi ziyarete gelen iki gezgin de mekanoid kümesinin taretlerinin atışlarıyla beraber heder oldu. Bir mekanitör destek gemisi yakınlarımdan geçiyor. Şu anda neredeyse tam ihtiyacım olan şey diyebilirim. Yüksek alt çekirdekleri ve standart çekirdekleri alıyorum tabii ki.
Yakınlarımdan bir toptancı gemisi geçiyor. Az önce hasat ettiğim bolca organı kendisine satıyorum. Ve elindeki çelik, plaselik bileşen ve gelişmiş bileşen gibi işe yarayabilecek malzemeleri alıyorum. Nihayet savaşlarda bana büyük yardımı dokunabilecek kırk ayak robotum çıktı. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Kırk ayak üretimini tamamlamışken onu da peşime takarak mekanoid kümesine doğru ilerliyorum. Onun desteğiyle beraber buradaki kümeyi alt edebilirim diye düşünüyorum. Atışları aldırmadan iyice ilerlemek için elimden geleni yapıyorum. Kuleler kendi kendilerini vurarak patladılar. Güç var ama zekadan yoksunlar. Nihayet mekanoid kümesini alt ediyorum. Havayı sisli olmaya zorlayan cihazı da yıktıktan sonra işimin başına dönüyorum. Ve tüm mekanoidleri güvenli moddan çıkardım. Dışarıdaki işleri de halletmek lazım. Kırk ayak robotu ikinci gruba atıyorum şimdilik ve şarja gönderiyorum. Saldırı olmayan durumlarda etrafta gereksizce gezinmesine gerek yok. Bu bana toksik atık paketi üretiminden tasarruf etmemi sağlayacak. Dışarıda kalan bozulmuş robotlarımı da onarmayı ihmal etmiyorum tabi. Ben mekanoid kümesini daha yeni bertaraf etmişken bir zehirli gemi parçası yakınlarıma geldi. Üstelik 3 Centurion ve 3 tane kırk ayak tarafından korunuyor. Kontrol gruplarımı arttırabilmek için kontrol alt bağlantısı üretmeye karar verdim. Böylece robotları gruplara ayırarak daha kontrollü bir şekilde kontrol edebilirim. Çok kontrollü bir cümle oldu. Mechlink sinyal çipi, güç odak çipi ve nano çipleri kendim üretebilmek için araştırmalara başlıyorum. Çok fazla taş yığını biriktiği için maden kuyusunu bir süreliğine kapattım. Bolca param var. O yüzden nano çiplere ihtiyacım olduğu için bir mekanitör destek gemisi çağırmaya karar verdim. Gelen mekanitör destek gemisinden de gerekli olan birkaç malzemeyi satın aldım. Öncelikli olarak aldığım nano çipi kullanarak bir atık paketi atomizerinin daha inşasına başladım. Ne kadar fazla o kadar iyi. Birinci kontrol alt bağlantısının yapımını tamamladıktan sonra üçüncü bir grup oluşturdum. Üçüncü gruba 40 ayak robotu atadım. İkinci gruba da progenitör robotları ve doktor robotları atamaya karar veriyorum. Beynime bir sonraki kontrol alt bağlantısını implante ettiğimde kazıcıları da ayırıyorum. Kazıcılar dördüncü grupta. Maden kuyusunu kapattığım için şimdilik kazıcılara da ihtiyacım yok. O yüzden onları da şarja gönderiyorum. İki yeni savaş robotunun yapımına başladım. Bu robotlar tırpan olacak. Yakın dövüşün vazgeçilmezleri. Yine bir güneş patlaması vurdu. Kısa süreliğine robotların tüm kontrolünü kaybettim. Neyse ki çok uzun sürmedi. Elimdeki parayı kullanarak birkaç tane mekanitör destek gemisi çağırıyorum. Acilen yeni nanoçiplere ihtiyacım var. Üçüncü çağırdığım mekanitör destek gemisinden nano yapılandırma çipini satın alıyorum. 53 kutup kurdundan oluşan bir insan avcısı sürüsü yakınlarıma geldi. Tüm robotları etrafıma toplayıp savaş pozisyonuma geçiyorum. Muhtemelen tuzaklar kutup kurtlarını durduracaktır. Ama yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Tedbiri elden bırakmadığım iyi oldu.
Kutup kurtları tuzakları geçmeyi başardı. Ben ve robotlarım da çıkış kapısından uzaklaşarak rahatça ateş edebileceğimiz bir pozisyona geçiyoruz. Tırpan ve kazıcıları ön saflara alarak bir savunma hattı oluşturuyorum ki arkadakiler rahatça ateş edebilsin. Saldırıyı atlattım ve bolca et çıktığı için gayet mutlu sayılırım. Kırk ayak ve kazıcıların yerlerini değiştiriyorum. Çünkü kazıcıların çalışmasının vakti geldi. Minigun mermilerine kucak açan kurtları bonfile yapmaya başladım. Ayrıca faaliyetini durdurduğum maden ocağını tekrar aktifleştiriyorum ki kazıcılar kazmaya, ben de zenginliğime zenginlik katmaya devam edebileyim. Ayrıca zehirli gemi problemim hala devam ediyor. Dışarısı -55 dereceyken bir mekanoid kümesi daha yakınlarıma yerleşti. Yine yanlarında yeşillik öldüren bir alet getirmişler. Güçlü olmakta problemleri yok ama zekaya gelince işler değişiyor. Bir yakınlık aktivitörüyle aktifleşecekleri için bütün mekanoidleri tekrar güvenli moda alıyorum. Ayrıca beynime yeni bir kontrol alt bağlantısı implante ediyorum. Yani yeni bir grup açtım. Bu 5. gruba da yakın dövüşte maharetli olan mekanoidleri koymaya niyetliyim. Yakınlarımdan bir köle gemisi geçiyor. Elimde kalan organları bu köle gemisine satıp biraz daha kar edebilirim. Biraz daha derken 17.000 gümüş kadar. Kesesine bereket. Ayrıca yeni antenler inşa etmeye koyuldum. Burada kalacak hayvanların inşallah radyasyonla alakalı bir problemleri yoktur. Elimde bol miktarda param olduğunu gördüğüm için bir toptancı gemisi çağırıyorum. Ve bu toptancı gemisinden üretimini sağlamak için birkaç tane hayvan aldım. İnşa robotlarımın boş durduğunu gördüğüm için üssümün iç tarafında kalan dağları ortadan kaldırmaya karar verdim. Böylece daha düzgün bir savunma ağı kurabilirim. Mekanoidlerle başım beladan kurtulmuyor. Şimdi de bir mekanoid kovanı saldırıya geldi. Üstelik yanlarında da iki tane termit. Aralarında konuşuyorlar yine dağıtmaya geldik falan diye ama bu sefer dağılan ben olmayacağım. Artık çok daha hazırlıklı durumdayım. Tırpanları arkadan gelecek ateş gücünü korusunlar diye ön saflara almaya başladım. Kazıcılar biraz yavaş. Onlar geldiği zaman onları da ön saflara alacağım. Öncelikle termitleri ortadan kaldırma niyetindeyim. Tırpanlardan birisi anında gitti. Bu savaş düşündüğümden zor olacak gibi görünüyor. Düşman tırpanlarının önüne geçebilmek için neyse ki kazıcılar yetişti. Kazıcılar tırpanları harcadıktan sonra Lancer'lara hücum etmeye başladı. Bu sırada kırk ayakla ben yan yana durmadan mermi yağdırıyoruz. Son Lancer da öldü. Hiç kayıp vermeden işimin başına geri dönüyorum. Yine bir mekanoid kovanı. Gün geçmiyor ki mekanoidlerle problem yaşamayalım. Neyse ki bu sefer yanlarında termit getirmemişler. Yani tuzaklarla yüzleşmek zorunda kalacaklar. Yine vakit kaybetmeden ekibi toplayıp savaş yerlerime geçiyorum. Kırk ayaklar çok dayanıklı. Bana biraz problem çıkaracak gibi görünüyorlar. Ayrıca arkadan da bir Centurion geliyor. Sahneye öncelikle tırpanları alıyorum. Ortalarına da bir tane kazıcı koydum. Kırk ayak ve ben de arkadan ateş gücü desteği vereceğiz. Ortaya aldığım kazıcı öldü. Yerine yenisini koyuyorum o yüzden. Neyse ki tırpanlar yakın dövüşte gerçekten çok başarılı. Centurion geldi. Kalkanı hızlı bir biçimde kırıldı ama 25 saniye sonra kendini yenileyecek. Kırk ayakların dayanıklılığı beni korkuttuğu için küçük robotları da yanıma çağırdım. Ne olur ne olmaz. Ayrıca bir kazıcımın da pili bitmiş. Madenin orada uyuyakalmış.
Bir tırpan ve bir kazıcı öldü. Geriye sadece biz kaldık. O yüzden bir sonraki savunma hattına çekiliyorum. Buradaki tuzaklarla onları biraz daha yorduktan sonra içeride savaşmaya devam edeceğim. Taret desteğini de yanıma aldığım zaman daha başarılı olurum diye tahmin ediyorum. Kendimi iyice gerilere çekiyorum ki kafama gelecek ani bir enerji darbesinden kaçınabileyim. Küçük robotların silahları etkili olmadığı için en azından diğerleri ateş edemesin diye onları yakın dövüşe gönderdim. Fakat sanıyorum ki bu yaptığım büyük bir hataydı. Ben yaralandım ve düştüm. Beni kurtarabilecek sadece 40 ayak kaldı. 40 ayaklardan biri daha gitti. Ben çok geçmeden kendime gelip kaçmaya çalışırken bizim kırk ayak da hakkın rahmetine kavuştu. Yine de çok iyi dayandı. Üstümdeki zırh sayesinde kaçmayı başardım ama kanamam var. Doktor robot ve progenitor robotları yanıma çağırıyorum. Elimde sadece onlar kaldı. Bir yandan da kendimi tedavi ediyorum. Yeni bir güvenli alan oluşturmaya karar verdim ve bu güvenli alana ev içi dedim. Sadece evin iç kısmını kapsayacak şekilde de ayarladım. Doktor robot hızlı bir biçimde gelip beni tedavi etti. Yaralarım iyileştikten sonra dışarıdaki kırk ayakların bir hal çaresine bakacağım. Şimdilik evin içinde hapis durumundayım. Kenarda şarjı bitmiş olan kazıcıyı şarj cihazına taşıyorum. Belki onu kullanarak bu durumdan kurtulabilirim. Bu sırada fabrikor robotlarım olmadığı için hayvan maması üretemiyorum. Ve ahırdaki hamile hayvanlar açlık yüzünden şimdilik düşük yapıyorlar. Fakat böyle devam ederse kendileri ölmeye başlayacak. Kazıcı robot %45'e kadar şarj oldu. Benim için yeterli. Diğer iki robot da yanıma alarak yeni bir savunma pozisyonu bulmaya çalışıyorum. Onların dışarıda olmasını fırsat bildiğim için iç savunma hattımdaki dar alana onları hapsetmeye çalışacağım ve tek tek avlamayı deneyeceğim. Tabi kazıcı robot hızlıca gelemediği için planı bir süre ertelemek zorunda kalıyorum. Kazıcı robot geldikten sonra planı tekrar yürürlüğe sokuyorum. Umarım bu sefer başarırım. Başarma ihtimalimin yüksek olduğunu düşünüyorum. Canları çok fazla değil. Riske atıp diğer iki robotu da saldırıya gönderdim. Maalesef arkada kalan robotlar ateş etmeye devam ediyor. O yüzden kenara çekilmek zorunda kalıyorum. Paramedik robot tek atışta gitti. Kazıcının kalkanı kırıldı. Yaralandığım için kazıcı robotu arkada bırakarak kendim tekrar evin içine çekilmeye karar verdim. Bu şekilde daha fazla dayanamam. Bir süre daha evin içinde hapsolmuş şekilde başka bir saldırının gelmesini bekleyeceğim. Neyse ki bana çok uzun bir süre yetecek kadar yemeğim var. Fakat bu süre içinde hayvanlarım ölmeye başladı. Yılmayıp yeni bir savunma hattı inşa etmeye karar verdim. Yapabileceğim tek şey bu kaldı. Umuyorum işe yarar. Tabi işe yaramazsa dışarıdaki 3 kırk ayağı evimin içine almış olacağım. Ayrıca taretlerden birisi patlarsa muhtemelen hepsi patlayacak. Yani plan başarısız olacak. Ama fazlaca taret yapmazsam yeterli ateş gücünü de sağlayamayacağım. Planım aşırı riskli. Ama beklemekten daha iyi olacağı için işi yapmaya koyuluyorum. Ben planı hazırlamaya koyulmuşken bir saldırı geldi. Belki bu saldırı beni kurtarır diye düşünüyorum. Saldırının bir kısmı önceki mekanoid kümesine takıldı. Onlar orada heba olacak belli.
Gruplardan diğeri de bizim 3 mekanoide yenik düştü. Kötü haber şu ki artık evimin dışında daha çok mekanoid var. Hala beklemekten başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu gelen saldırı belki beni kurtarır derken durum daha kötü bir hal aldı. Dışarıdaki mekanoid sayısı fazlaca arttığı için de artık planımın hiçbir önemi yok. O yüzden kalan taret inşaatlarını da iptal ediyorum. Dışarıdaki mekanoidler rastgele duvarları kırıyorlar. Oradaki duvarları kırmalarının benim için çok da bir önemi yok. Ama iç duvarı kırarlarsa bu benim için problem olabilir. Bunların şarjı da bitmiyor. Benimki ikide bir bitiyor. Yakınlarımdan geçen savaş tedarikçisi gemisine bir göz atmaya karar verdim. Belki kullanışlı bir şeyler bulabilirim diye düşünüyorum. Ama işe yarar hiçbir şey bulamadım. O yüzden ev içi hapsime devam ediyorum. Birçok insan için yemek yapmak terapi gibidir derler. Benim için de öyle. O yüzden boş vakitlerimi yemek yaparak değerlendiriyorum. Bir köle taciri grubu yakınlarıma geldi. Maalesef onlar da mekanoidlerin korkunç yüzüyle yüzleşecek. Şimdilik haberleri yok. İlerlemeye devam ediyorlar. Neyse ki silahlılar. Mekanoidlerin gücünü ciddi biçimde azaltabilirler. Onların buradan uzaklaşmasını fırsat bildiğim için ben de evden dışarı fırlayıp bozulmuş olan tırpanı tamir etmeye başlayacağım. Yani en azından plan bu. Ama geri gelmeleri çok uzun sürmedi. Tırpanı da tamir edemedim. O yüzden geri kaçıyorum. Yakınlarımda olan tırpanı hiç görmemiştim. Eğer o tırpan beni yakalarsa benim için yolun sonu olabilir. İçeri girdi. Neyse ki yaptığım taretler beni kurtarıyor. İyi ki de yapmışım, bir işe yaradılar. Mekanoidlerin kurduğu kompleks alev almaya başladı. En azından savunmalarının bir kısmı benden bağımsız şekilde yanıp küle dönüşüyor. Bu da iyi bir şeydir. Dolu tarafından bakmak lazım. Ölen hayvanların etleriyle ve elimdeki pirinçle yaptığım hayvan mamasını nihayet ahıra bırakabildim. En azından elimde kalan diğerleri ölmeyeceği için seviniyorum. Bir muharebe tedarikçisi daha yakınlarıma geldi ama çok dayanabileceklerini sanmıyorum. En azından taretleri hallettiler diye seviniyorum. Şu anda tedirgin olduğum tek şey buradaki Centurionların ve kırk ayakların uyanması. Eğer onlar da uyanırsa kurtuluşum neredeyse imkansız hale gelebilir. İmparatorluk bir görev verdi. 3 hediyeden birini kabul etmem halinde bir grup savaşçı bana saldıracakmış. Şu anda istediğim tek şey bu olabilir. O yüzden iyi niyet karşılığında görevi kabul ediyorum. Ayrıca bu tür durumları daha kolay bertaraf edebilmek için bomba atabilecek gemiler inşa etmeye karar verdim. Ve bu araştırmanın ilk gerekliliği olan araştırmaya, biyoyakıt arıtımını araştırmaya başladım. Saldırganlar ben görevi kabul ettikten 4 gün sonra gelecekler. Bu savaşçıların mekanoidleri yenebileceğini düşünmüyorum ama yine de zayıflatmış olacaklar. Benim için en büyük problem buradaki 6 kırkayak. Bunlar gittikten sonra bir iki militör ve mızraklı kalıyor. Onları tek başıma da halledebilirim. Bizim saldırganlar gelmeden başka bir grup bana saldırmaya geldi. Bu da bir nevi destek sayılır. Benim için problem yok.
Saldırganlar yakın dövüş odaklı geldikleri için mekanoidlere çok büyük hasar verdiler. Fakat nihayetinde kaçıyorlar. Bir sonraki gelecek saldırıyla beraber kurtuluşuma garanti gözüyle bakmaya başladım. Beklediğim saldırı nihayet geldi. Bu saldırıyla beraber ya kurtulacağım ya da tamamen yok olacağım. Bunu kader gösterecek. Muhtemelen tamamen yok olacağım ama elimden geleni yapabilmek için yine de taretlerin yanına sığınıyorum. Fakat bu yangınla beraber sığınmaktan da vazgeçtim. Ahıra kaçmaya karar verdim çünkü hayvanlar odak dağıtacaklar. Şu anda benim için en güvenli yer orası. Gruplardan biri kaçmaya başladı. Buranın alev almış olması benim için iyi. En azından oradan gelenleri tutabiliyorum. Hayvanlar uyuduğu için kimse onlara saldırmıyor. Şu anda tek umudum bu arkadaşı bayıltmak. Ve kaçmaya başladılar. Ben de ters yöne doğru kaçıyorum. Üzerime ateş püskürttüler, ben de yangın tüpünü kullanıyorum. Kendimi şanslı sayıyorum çünkü ben burada savaşırken birisi arkasını döndü gitmeye başladı. Burada kendi aralarında kavga ediyorlar. Muhtemelen kavgayı ayırmaya gidiyor. Beni 23 saat içinde öldürecek bir kanamam var. Ama gerilere çekildiğim için ateş edebilecek bir alanım oluştu. Bu alanı kullanarak onları avlayabilirim. İlk atıştan sonra kaçmaya başladılar. Yine büyük bir yıkımın eşiğinden döndüğümü hissediyorum. Hala tam anlamıyla kurtulmuş sayılmam. Beni 21 saat içinde öldürecek bir kanamam var. Doktor robotum yok. Şu anda acıdan bayılmam benim sonum olur. O yüzden sürünür biçimde ve olabildiğince hızlı kendimi tedavi etmek için depoya doğru gidiyorum. Ben her şey bitti sanarken iki mekanoid içeriye girmiş. O yüzden yok olma tehlikem bitmiş sayılmaz. Canları çok değil ama yine de tek başıma halledemem. O yüzden başka bir plan kurmam gerekiyor. Buraya bir otomatik top inşa etmeye karar verdim. Belki onları koridorlara çekebilirsem burada harcayabilirim diye düşünüyorum. Ve ben nasıl bu hale geldim diye öfke nöbeti geçirip kırk ayakların üstüne koşuyorum. Ama onlar beni sallamıyor. Niye? İlginç. Halime onlar bile acır durumda. Kendime geldikten sonra var gücümle koşmaya başladım. Kırk ayaklar da arkamdan geliyor. Muhtemelen öfke nöbeti halinde olduğum için bana bulaşmaktan çekindiler. Bir yemek yiyorum. Ben bunlarla uğraşırken gezginin biri de bana katılmaya karar verdi. Reddediyorum. Ne halde olursam olayım bir insanla tekrar iş yapmam diye düşünüyorum. Yemeğimi yedikten sonra elimden gelen en hızlı biçimde tekrar otomatik topu yapmaya koyuldum. Fakat çok yorgunum. Depoda uyuyakalmışım. Kendimi zorla da olsa uyandırıp topu inşa etmeye başladım. Belki de bu benim kurtuluşumdur.
Stresli bir şekilde yaptığım için beceremedim. Kullandığım malzemelerden çoğu israf oldu. Ayrıca sürekli etrafta cesetler görüyorum ve moralim bozuluyor. Kırk ayaklar son duvarı da yıktı. Evin içine doğru girmeye başladılar. Onların orada olmasından faydalanıp dışarıdaki birkaç robotu onarabilirim diye düşünüyorum. Ve şu anda en çok işime yarayacak robot olan tırpanı onarmak için çalışmalara başlıyorum. Şarjı tamamen bitmeden onarımı bırakıyorum ki benimle beraber savaşabilsin. Ardından birkaç robot daha onarmaya koyuldum. Çünkü iki kırk ayak var ve ikincisinin ateş etmemesi gerekiyor. Olabildiğince fazla robotu onararak kırk ayakların üzerine gitmeye başlıyorum. Kırk ayakların yakınına gittiğim sırada onların yanıma gelmesini bekliyorum ama nafile. O yüzden ben girmek zorunda kalıyorum. Önce canı az olanı bitireceğim. Gerisi çocuk oyuncağı. Diğer iki küçük robot da bunu oyalasa benim için yeterli. Şimdi son kalan kırk ayağı tek başına rahat rahat harcayabilirim. Bütün tehlike geçtikten sonra var gücümle evimi tekrar düzene sokmak için çalışmalara başlıyorum. İlk iş olarak progenitör robotu onarıp şarj cihazına taşıyorum. Progenitör robotun tamamen şarj olmasını beklemeden onu şarj cihazından ayırıyorum. Böylece hasarlı robotları tamir edebilir. Parçalanan robotlarımı hızlı bir biçimde tekrar birleştirmek için işe koyuluyorum. İnşa robotum da müthiş bir hızla onarımları yapıyor. Savunmam hala olmadığı için tehlike tam olarak geçmiş değil. O yüzden içerideki taretleri bir süre daha tutacağım. Ben daha kendimi tam anlamıyla toplamamışken kalabalık bir kabile grubu saldırıya geldi. O yüzden mümkün olduğunca bütün robotları yanıma alıp yeni savunma pozisyonuma geçiyorum. Tırpanı önde tutarak kendim ateş desteği için arkadayım. Yine dar alanda sıkıştırma taktiğini uyguluyorum. Küçük robotlar da ellerinden geleni yapıyorlar tabi. Kabile gruplarının bir kısmı kaçmaya başladı. Sonra da kalanları. Yıkılacağımı düşünürken saldırıyı çok rahat biçimde atlatıyorum. Ve tüm robotları tekrar işinin başına döndürüyorum. Robot fabrikam harıl harıl parçalanan robotları birleştirmek için çalışıyor. Yine de robotlar için ayırdığım alanın yeterli olmadığını düşünüyorum ve genişletmek için planlar yapıyorum. Ve yeni inşa robotlarım için çalışmalara başlıyorum. Çünkü bu tarz durumlarda ne kadar hızlı inşa edebilirsem o kadar güvende olacağımı düşünüyorum. Robotlarım tamamen parçalandığı için bozulan grupları tekrar ayarlıyorum. Taşıma kapsülü araştırmasını bitirdim. Bombardıman gemisi yapmaya adım adım ilerliyorum. Bir gezgin yine bana katılmak için geldi. Tabii ki reddettim. 15 tırpanın koruduğu bir psişik gemi yine evimin yakınlarına geldi. Ne kadar toparlanmış olsam da hala büyük bir mekanoid sorunum var. Zamanla halledeceğiz. Morgda bekleyen hasat edilmeye hazır cesetleri hasat edebilmek için teknolojik tıbbi malzemeye ihtiyacım var. Ve bunu da bir egzotik ürün tüccarı gemisi çağırarak elde edebilirim. Güçlendirilmiş zırhımı fabrikor onardığı için tekrar giydim. Güvenlik önemli. Bir toptancı grubu yakınlarıma geliyor. Elimdeki organların bir kısmını ona satabilirim ama acele etmem gerekiyor. Diğer türlü muhtemelen tehlikeli hava sıcaklığı diyerek bölgeden uzaklaşacaklar. Tüccardaki etin tamamını hayvan mamasını rahat rahat yapabilmek için alıyorum. Diğer türlü mama konusunda sıkıntı yaşayacağım gibi duruyor. Ödemeyi de organ vererek yapıyorum. Gayet adil. Et veriyorsun, et alıyorsun.
Başına bir iş gelmeden şu etleri bir taşıyabilirsek. Elde ettiğim parayla da yeniden hayvan alabilmek amacıyla toptancı çağırıyorum. Pisişik geminin oluşturduğu tehditten kurtulmak için saldırı hazırlıklarına başlıyorum. Böyle devam ederse beni çıldırtması çok uzun sürmeyecek. Dışarısı -37 derece. Neyse ki ben -44'e kadar dayanabiliyorum. Saldırı hazırlıklarımı tamamladım. Şimdi tırpanları uyandırma vakti. Ateş edemeyen mekanoidleri yine önden gönderiyorum. Onlar bu dünyanın cefasını çekiyor. Yapacak bir şey yok. Tırpanlar yakın dövüşte çok güçlüler ama menzilli saldırılara karşı çok dayanıksızlar. Ateş etmeyen mekanoidleri önde tutarak onların dikkatini dağıttım. Arkadan da ateş desteği vererek hepsini harcadım. Şimdi sıra pisişik gemiye geldi. Ufak tefek kayıplar vererek kolayca hallettim. Sorun yok. Büyük mekanoidleri tekrar şarja gönderiyorum. Robotçukları da işlerinin başına döndürüyorum. Hazır elimdeymişken buradaki zehirli gemiye de saldırmak isterdim. Ama buradaki robotların o kadar kolay yamulmayacağının farkındayım. O yüzden şimdilik ellemiyorum. Bir toptancı evimin yakınlarından geçiyor. Bakmakta fayda var, zaten bolca da param var. Toptancıdaki bütün bileşenleri, alabileceğim hayvanları aldım. Elimdeki yünleri satıyorum. Ayrıca elimdeki fazla granit, uranyum ve yeşim taşını da elden çıkarıyorum. Buradaki dağı da gayet güvenli bir biçimde ortadan kaldırdım. Şimdi sıra diğerine geldi. Ama diğer dağı ortadan kaldırmadan önce savunma için gerekli hazırlıklara başlıyorum. Savunma inşa etmek bana ciddi miktarlarda çeliğe mal oluyor. Ve tam bu sırada şansıma bir toptancı yakınlarımdan geçiyor. Toptancıdan çelik almakla kalmıyor, ayrıca bulduğum alpakaları da alıyorum. Hayvancılık önemli. Biraz proteine yüklenmek lazım. Ve güçlendirilmiş duvarların araştırmasına başlıyorum. Ayrıca düşmanın siper olarak kullanabileceği kaya yığınlarını ortadan kaldırıyorum. Bir mekanoid kovanı ben daha savunmamı inşa ederken yakınlarıma geldi. Neyse ki ben hazırlıklıyım. Ve sanki kurbanlık gibi tamamen tırpan gelmiş. Ben de menzilli savunma inşa etmiştim, ne tesadüf. Tuzaklarımı geçtikten sonra ağır bir ateş hattıyla karşılaşıyorlar. Yaklaşabilirlerse helal olsun derim. Şu arkadaş bayağı iyi gidiyor. Saldırıyı hiç problemsiz atlatıyorum ve herkes işinin başına dönüyor. Buradaki kar temizleme alanını devre dışı bırakıyorum. Buradaki karlar temizlenmezse düşmanlar bu civarda daha yavaş yürüyecekler. Dolayısıyla daha fazla ateşe maruz kalacaklar. Doğanın gücü yine benim tarafımda olacak. Buraya hayvan maması yapmak için ikinci bir kasap masası koyuyorum. Bu şekilde hayvan mamalarını daha hızlı yapabilirim. Güçlendirilmiş duvarları tamamladım. Elimde yeterli çelik bulunmadığı için şu anda duvarlarımı güçlendiremem. Ama en kısa zamanda bunu da yapacağım. Bir gezgin bana katılmak için geldi. Sağ ol kardeşim, Allah versin. Yine bir gezgin geldi. Düşmanlarım saldırarak yıkamayınca içten fethetmeye çalışıyor herhalde, anlamadım.
Her ne kadar zor günler atlatmış olsam da bugün buradayım. Evimin içinde hapis kalmak zorunda kaldım. Duvarlarım yıkıldı ve tüm dostlarım parçalarına ayrıldı. Hepsini tekrar yaptım en baştan ve yılmadım. Çünkü biliyorum ki hayat azmedenlere, sabredenlere ve pes etmeyenlere her zaman istediğini verir. Benim adım Penta. Yarın bu acımasız dünyanın bana ne getireceğini merakla bekliyorum. O zamana kadar ben ve dostlarım derin bir uyku çekmeye gidiyoruz.